Amerika Birleşik Devletleri'nde McDonald's çalışanlarının düşük maaşlara karşı başlattığı grevler devam ederken Chicago'daki protestolar esnasında yüz kişi gözaltına alındı. Amerika'da McDonald's'a karşı yakın zamanda başlatılan grevlerde çalışanlar sendika hakkı ve saat başına asgari ücretlerinin en az on beş dolara yükseltilmesi gerektiği yönünde talepte bulundu. A B D genelinde hızlı restorancılık sektöründe ortalama saat başına ücretse sekiz virgül seksen üç dolar. McDonald's'a yapılan protesto yönetim kurulunda hissedarların McDonald's C E O'su Don Thompson dahil olmak üzere bütün yöneticilerin maaşlarının konuşulacağı toplantı öncesi yapıldı. C E O iki bin on üç yılında toplam dokuz buçuk milyon dolar kazandığı açıklanmıştı. Thompson çalışanlarının düşük maaşlarından kendisinin sorumlu olmadığının altını çizerken McDonald's'ın otuz beş bin restoranının işçilerinden yüzde doksanı bayilikler tarafından çalıştırılıyor.